Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Game of H B YouTube kanalına ve yepyeni olan bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bir elmasta e, gardiyan alacağız arkadaşlar. Bu nasıl olacak arkadaşlar? Öncelikle elmasımızı bir yükleyelim. Buraları göstermeyeceğim, buraları sansürleyeceğim. Şu anda yüz elmas yüklüyorum kendime. Sonra Tuğrul'a, sonra da abime yükleyeceğim. Ve yüz elmasa, pardon üç elmasa, evet yanlış duymadınız, üç elmasa gardiyan alacağım. Hem de üç adet. Bir Tuğrul'a, bir bana, bir de abime. Öncelikle bu videonun devamı için lütfen like atmayı veya hala ailemize katmadıysanız ailemize katmak için abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi ilk gardiyanımız geldi. yüz elmas yükledim, gardiyan aldım abi. Bu gardiyan ne peki abi, nasıl alınıyor? Bir elmas yükleyince abi, bir elmas yükleyince bu gardiyan alabiliyorsunuz abi. Efsane bir gardiyan, çok güzel. Gördüğünüz üzere screenshotlarını da çektim, Instagram'dan atacağım. Beni de Instagram'dan F F alt lider alt çizgi Y T olarak takip etmeyi unutmayın. Oradan sormak istediğiniz soruların hepsini cevaplıyorum. Bana yazarsanız çok mutlu olurum. Sohbet bile edebiliriz. Ee, buradan söyleyeyim arkadaşlar. Instagram adresim F F alt çizgi lider alt çizgi Y T. Abi gardiyan çok güzel değil mi ya? Ben bayağı sevdim. Bence bayağı çok güzel. Şimdi kardeşimin hesabına geçtim. Kardeşime de şimdi yüz elmas yükleyeceğiz. Yani altı lira bu yüz elmas. Bence bayağı iyi. Ee, İnnal'den yüklüyorum abi. Siz de yüklemek isterseniz yükleyebilirsiniz ki ben bu videoyu bayağı geç atıyorum. Ee, alalı bir hafta iki hafta oldu gardiyan ama bayağıdır kanala video atamıyordum. Bugün de atayım dedim arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Şimdi abi buradan gardiyanımızı yükleyeceğiz. Ee, kodumuzu gireceğiz. Yapacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Abi ödeme başarılı oldu. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi altı liraya e, yine aldık. Bakalım. Şimdi gardiyanımız geldi. Tebrikler diyor. İşte ikinci gardiyanımızı da böyle almış olduk. Oyunda size bu gardiyanın nasıl olduğunu göstereceğim. Bayağı güzel abi. Çok güzel, ben çok seviyorum. <laughs> Yani şimdi abimin hesabına geçtik. Bu abimin hesabında da direktmen ödemeyi yapacağız. altı lira daha bunu atacağız. Toplam yirmi lira ödemiş olacağım. altı, on iki, on sekiz lira ödemiş olacağım. altmış seviye olmuştum arkadaşlar. Buraya e, bekleme şeyi attım. Ödeme başarılı oldu abi. Abime de şöyle bir tebrikler diyor. Ve gardiyanımız, üçüncü gardiyanımız da geldi arkadaşlar. Şimdi bu gardiyan olayını, bu gardiyanı arkadaşlar maçta deneyelim. Şimdi maçımıza geçeceğiz. Siz de bu gardiyanı alabilmek için Ee, yapmanız gereken şey abi altı lira yüklemeniz. Ama bu etkinlik bayağı geçti zaten, alanlarımız aldı. Alamayanlar da Mistik mağazayı beklesinler. Mistik mağazada çok güzel şeyler var abi. Oradan bulabilirsiniz. Şimdi maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza geçtik. Gardiyan gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Abimle, e, yanımda abim var. Onunla beraber gardiyana bakıyoruz. Bayağı efsane bir şey değil mi ya? Onun bir de robotu vardı. Robotun önünde de kalkan var işte. O da böyle çok güzel gözüküyor. Şu anda arkalandık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar maçımıza geçelim. Gardiyanı gösterdim abi. Çok güzel. Ee, zaten oynayışta da görürsünüz abi. Şimdi maçımıza geçelim.
The quiet's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away. Always waiting for the fall. So I built my towers tall, wandering through these empty halls. Break the cycle now. Walls are coming down. I gotta make it out. Yeah, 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 yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. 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 I gotta save me from myself. This emptiness, it hurts like hell. My good intentions let me down. I keep getting in my way. My stubborn pride will dig my grave, leave it behind with every step I take. Yeah. Walls are coming down. I gotta make it out. Yeah, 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 yeah. Look my fear right in the eye.
Ne başladım?
I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. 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 I just wanna feel alive. I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Ooh, I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. Let me be myself.
Onlara kadar.
Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet. I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me.
Canlar adam var.
I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Ooh, I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. Let me be myself. Let me be myself. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet.
Can't be myself.
Prepare to die.